Bunu dinledikten sonra hayata bakış açınız bir daha asla aynı olmayacak. Ekonomi dersleri alan herkes şu cümleyi duymuştur. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Bu her şeyin bir bedeli olduğu anlamına geliyor. Bu bedel her zaman hemen gözle görülür olmasa da. Bir şeyi başarmak için başka bir şeyden vazgeçmen gerekiyor. Günümüz mutluluk takıntılı kültüründe çoğu kişi tam tersinin peşinden koşuyor. Hiçbir bedeli olmayan mutluluğun peşinden. Riskler olmadan ödülleri, zahmet olmadan rahmeti istiyoruz. Ancak ne gariptir ki bizi daha da mutsuz eden şey bir şeylerden feragat etme konusundaki isteksizliktir. Her şeyde olduğu gibi mutluluğun da bir bedeli vardır. Bedava değildir. Kolay değildir. Birincisi noksanlığı ve kusurları kabul etmeniz gerek. Çoğu kişi bir ev aldıklarında eş, araba ve çocuk sahibi olduklarında her şeyin harika olacağına inanır. Hayatın bir kontrol listesi vardır. Sorunlar uçup gitmez, değişir ve evrilir. Ve hayatın anlamının mükemmellik değil de ilerleme olduğu gerçeğini ne kadar hızlı kabul edersek o kadar çabuk ileri gidebiliriz. Mükemmellik bir idealleştirmedir. Bu yaklaşılan ama asla ulaşılmayan bir şeydir. Kafanızdaki mükemmel anlayışınız ne olursa olsun kendi içinde kusurlu bir kavramdır. Mükemmel diye bir şey yoktur. Sadece kafanda olmasını istediğin şey vardır. Mükemmeli seçemezsiniz, bilemeyiz de. Bilebileceğimiz tek şey andakinden daha iyi veya daha kötü neyin olduğu ve o zaman bile yanılırız. Neyin mükemmel olduğuna ve neyin olması gerektiğine dair kavramlarımızı bir kenara bıraktığımızda kendimizi keyfi bir standarda göre yaşamanın stresinden ve hayal kırıklığından kurtarırız ve genellikle bu standart bizim standardımız bile değildir. Bu diğer insanlardan benimsediğimiz bir standarttır. Kusurları kabullenmek zordur. Çünkü bizi sevmediğimiz şeyleri yaşamak zorunda olduğumuzu kabul etmeye zorlar. İkincisi, problemlerinizin sorumluluğunu almanız gerekir. Problemlerimizi başkalarında bulmak kolay bir çıkış yoludur. Cazip gelir ve tatmin edici olabilir. Biz kurban konumundayız ve bize yapılan tüm korkunç adaletsizliklere karşı duygusal ve öfkeli davranabiliyoruz. Başka hiçbir yerde eşsiz ve özel hissedemeyeceğimiz şekilde kendimizi eşsiz ve özel hissetmek için hayali mağduriyetlerimizin içinde debelenip duruyoruz. Ancak sorunlarımız benzersiz değildir ve kendi içimizde o kadar da özel değiliz.
Kendi bilgi birikiminizin kusurlu olduğunu kabul etmenin güzelliği, artık kendi sorunlarınızın suçlusu olmadığınızdan emin olmamanızdır. Gerçekten trafik yüzünden mi geç kaldınız yoksa daha erken çıkabilir miydiniz? Terfinizi kaybetmenize neden olan şey gerçekten müdürünüzün beceriksizliği mi yoksa yapabileceğiniz daha fazla bir şey var mıydı? Durumdan duruma değişmekle birlikte gerçek genellikle her ikisinin de ortasında bir yerdedir. Asıl mesele şu ki, başkalarının kusurlarını değil, yalnızca kendi kusurlarınızı düzeltebilirsiniz. Bu yüzden onlar üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Hayatınızdaki sorunlar için başkalarını suçlamak size kısa vadeli bir rahatlama sağlayabilir. Ancak nihayetinde kendi kaderinizi kontrol etmek, aciz olduğunuz gibi tamamen gizemli bir şey ima eder. Ve bu, birlikte yaşanabilecek en iç karartıcı varsayımdır. Üçüncüsü, korkuyu hissetmeli ve yine de yapmalısınız. Cesaret, korkunun olmaması demek değildir. Cesaret korkuyu, şüpheyi, güvensizliği hissetmek ve başka şeylerin daha önemli olduğuna karar vermektir. Eğer an be an duygusal durumlarımız ve hassasiyetlerimizle özdeşleşirsek, mutluluğumuz borsa hisseleri gibi yükselip alçalacaktır. Borsa hakkında hiçbir şey bilmeyenler için bu gerçekten çok kötü gözükebilir. Fakat günün sonunda tepedeyseniz, dalgalanmaların bir önemi yoktur. Çocuklar tarafından test edilmiş ve anneler tarafından onaylanmış gerçek uzun süreli mutluluk, anlık duygusal durumlarımızdan kaynaklanmaz. Sürekli tamahkar olmak sadece imkansız değil, aynı zamanda dayanılmaz derecede can sıkıcı olacaktır. Daha ziyade kendimiz için tanımladığımız daha derin değerlerden türetilir. Nihai yaşam tatminimiz ne yaptığımız ve başımıza ne geldiğiyle değil, yaptığımız şeyi neden yaptığımız ve başımıza neden geldiğiyle tanımlanır. Dördüncüsü, eylemlerinizin daha derin bir amacını bulmalısınız. Bunu daha iyi ifade etmenin bir yolu da sizi neyin motive edeceğini seçmeniz gerektiğidir. Bu yüzeysel veya dışsal bir şey mi yoksa daha derin ve anlamlı bir şey mi? Para uğruna parayla motive olmak, dengesiz duygusal düzenlemelere ve pek çok sevimsiz ve yapmacık davranışa yol açar. Kişinin ailesine ve çocuklarına iyi bir yaşam sağlayabilmesi için parayla motive olması, üzerinde çalışması gereken çok daha sağlam bir temeldir. Bu derin amaç, kişiyi daha yüzeysel bir motivasyonun motive edemeyeceği stres, korku ve kaçınılmaz komplikasyonlar karşısında motive edecektir. Başkalarının onayıyla motive olmak, muhtaç ve itici davranışlara yol açar. Bir sanatçı olduğunuz ve insanları yeni ve güçlü bir şekilde harekete geçiren ve ilham veren bir sanat inşa etmek istediğiniz için onaylanarak motive olmak çok daha sürdürülebilir ve asildir.
Onaylanmama, utanç ve ara sıra yaşanan felaketlerin üstesinden gelebileceksiniz. İnsan derin amacını nasıl bulur? Bu hiç kolay değildir. Ama öte yandan sağlıklı ve sürdürülebilir ömür boyu mutluluk da kolay değildir. Ama size bir ipucu. Bunun büyüme ve katılımcılıkla bir ilgisi vardır. Büyüme, kendinizi daha iyi bir insan haline getirmenin bir yolunu bulmak demektir. Katkı, diğer insanları daha iyi hale getirmenin bir yolunu bulmak demektir. Bunları motivasyonlarınıza entegre edebilmenin yollarını arayın. Ve 5 numara. Başarısız olmaya ve utanmaya gönüllü olmalısınız. İnsanlığın en güzel yanı yaşam değerlerinin çeşitliliğidir. Değerlerinizi yaşadığınızda ve onların eylemlerinizi ve davranışlarınızı yönlendirmesine izin verdiğinizde kaçınılmaz olarak değerleri sizinkilerle çelişen kişilerle çatışacaksınız. Bu insanlar sizden hoşlanmayacaklar. İnternette anonim olarak kötü yorumlar bırakacak ve hakkınızda uygunsuz ifadelerde bulunacaklardır. Önemli bir şey yaptığınızda kaçınılmaz olarak başarısız olmanızı isteyenler de size eşlik edecektir. İlla kötü insanlar oldukları için değil. Muhtemelen değerleri sizinkinden farklı olduğu için. Nefret edenler nefret edecek. Herhangi bir girişimde ilerleme kaydetmek için başarısızlık gereklidir ve tanımı gereği ilerleme mutluluğu sağlayan şeydir. Kendimizin, diğerlerinin, değerlerimizin ve önemsediğimiz şeylerin ilerlemesi. Başarısızlık olmadan ilerleme kaydedemeyiz ve ilerleme olmazsa da mutluluk olmaz. Hayattaki en önemli beceri, yere düşmekten nasıl kurtulacağınız değil, nasıl ayağa kalkacağınızı öğrenmektir.